AVRASYA A Ş. Daha çok model. Daha çok çözüm. Endüstriyel buhar ihtiyacınız için en verimli ve çevre dostu çözüm arıyorsunuz? AVRASYA A Ş olarak, size akışkan yataklı buhar kazanları teknolojisini sunmaktan gurur duyuyoruz. Akışkan yataklı kazanlar, yakıtın hava ile karıştırılarak akışkan hale getirildiği özel bir yanma teknolojisi kullanır. Bu sayede, kömür, biyokütle ve hatta atık gibi çeşitli yakıtlar yüksek verimlilikle yakılabilir. Akışkan yataklı kazanların size sağladığı avantajlar. Yüksek verimlilik. Yakıtın tamamen yanması sayesinde yüzde doksanın üzerinde verimlilik elde edilir. Yakıt esnekliği, çeşitli yakıtları kullanabilme özelliği ile yakıt maliyetlerinizi düşürür. Düşük emisyon, çevre dostu bir çözüm sunar, emisyon değerleri düşük tutulur. Kompakt tasarım, daha az yer kaplar, kurulumu kolaydır. Kolay bakım, basit ve güvenilir bir sistemdir, bakım maliyetleri düşüktür. AVRASYA A Ş olarak, her ihtiyaca uygun akışkan yataklı buhar kazanı çözümleri sunuyoruz. Uzman mühendis kadromuz, size en uygun sistemi tasarlamak ve kurmak için hizmetinizdedir. AVRASYA A Ş. Mühendislik çözüm ortağınız.